Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımda hayatta kalma çekeceğiz. Mikrofonum sesli kalmış. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi odun kesmeye gidiyoruz burada. De yorum, abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizler benim için çok değerlisiniz. O zaman izleyelim hepimiz, görelim. Şimdi burada ben odun kasıyorum. Kardeşimle birlikte. Ondan sonra burada odun kasıyoruz. Burada odun kasıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra ben buradaki odunları kastıktan sonra şey oluyor. Diğer odunları kazmaya gidiyorum. Orada Creeper patlıyor. Creeper'ı görmüyorum. Şimdi ağacın arkasında uzaktan gözüküyor. Siz görüyorsunuz ama ben görmüyorum. Burada çok hızlı şey yaptığım için burada Creeper patlıyor. Gördüğünüz gibi. Creeper patladığı için odunları burada hızlı kastım. Orada burada kardeşim sonra şey alıyor, odun kasıyor. Sonra maden buluyor, o madene giriyoruz. Ben orada zombilerle falan kapışıyorum. Göreceksiniz oraları. Burada Hümeyra ile konuşuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kardeşimle. Burada odunları çeviriyorum şeye. Burada düşüyor. <laughs> Özür dilerim. Burada 44 tane odun yaptı. Kardeşim çubuk topluyor. Gördüğünüz gibi. Ben burada eşyaları yapıyorum ikimize. Aşağıdan kazma, kürek, balta falan. Bunları kardeşime veriyorum. Ondan sonra burada verdim. Alsın diye çağırıyorum onu. Bak buradayım falan diyorum. Bu arada nasılsınız? Keyifler nasıl? Video atmayı. Bu arada Hayatta Kalma bölüm 1. Bölüm 2'yi çekeceğim. Yorumlara yazın bölüm 2 gelsin mi?
Burada kardeşimle kırılmış bir nether portalı buluyoruz. Bakın. Geldik. Burada diyorum ki bu nether portalını yapıp nether'a gidebiliriz falan. Burada yanıyorum, canım acıyor. Sonra bunları kırmaya çalışıyorum. Kırdım, kırdım, kırdım. Ondan sonra şunu da kırıyorum, bunu da kırıyorum, bunu da kırıyorum, bunu da kırıyorum. Sonra obsidiyeni altını kırmaya çalışıyorum. Burada. Sonra obsidiyeni kırmaya çalışıyorum. Sonra vazgeçiyorum. Sonra kardeşim gidiyor, ben de onun arkasından onu takip ediyorum. Ve burada da canım gidiyor. Burada da yanıyor. Burada sandığı alıyorum lazım olur diye. Kardeşim taş topluyor burada. Gel diyorum. Hala taş topluyor. Burada kardeşim bu kadar yeter tamam dedi. Ondan sonra da geliyor. Burada köy arıyoruz. Köy bulamıyorum falan. Sonra kardeşim maden buluyor. Beni çağırıyor. Öyle. Burada bu inek mi tosun mu falan şey yapıyoruz. Burada suyun altına dalıyorum. Arkadaşlar burada gizli kodu söylüyorum. Gizli kod da gizli kodu yazanlar, yani gizli kodu söylüyorum. Burada hayatta kalma. Gizli kodu yazanlara kalp atacağım diyorum. Ama evet, gizli kod. Hayatta kalma. Bunları yapanlara yorumlarına kalp atacağım. Burada deve görüyorum. Deveye gidiyorum burada. Sonra deveye biniyorum. Burada deveye vurmaya çalışıyorum. Olmadı. Sonra kardeşim beni çağırıyor. Ben gidiyorum ve maden. Ben burada diyorum ki parkur ustasıyım.
Kardeşim burada geliyor. İskelet var diyor. İskelet var diyor. Kömür falan var diyor. Sonra ben de burayı kapatıyorum. Çok yakın olduğu için kardeşime oyunda yani vuruyorum çok yakın olduğu için. Burada. Sonra oraya şey koyacağıma ona vuruyorum. Ondan sonra oraya kardeşime yer açıyorum girsin diye. O da giriyor. Burada. Burada ben koyuyorum buraları. Aşağıda iskelet ve ben yemeğimi yiyorum. Burada karpuzu. Sonra iskelet geliyor. Ben de onu haklıyorum. Sonra zombiye ölüyorum. İşte burada ben son kez karpuzu yiyorum. Ondan sonra da aşağı baltamı alıp atlıyorum ve iskeletle kapışıyorum. Ondan sonra da zaten zombi geliyor. Burada da biraz oyun kasıyor. Çok özür dilerim burada. Yani video başladığında oyun kasmaya başlıyor. Burada öldüm. Ben burada kardeşime çok güzel bir mağara buldum diyorum. O da zombilerle kapışınca aşağı düşüp ölüyor. Ben onun yanına gidiyorum. Zombi tarafından zehirleniyorum. Çöl zombisi tarafından. Oyun kasmış ama burada ben ona yardıma gidiyorum. Zombiyi aşağı atıyorum.